Merhaba sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bizler de durağımız olan Manisa'dan seslenmeye devam ediyoruz sizlere ve şimdi herkesi ekran başına davet ediyoruz. Manisa'da yıllardır gayrimenkul konusunda ciddi işler yapan bir firmadayız. Altınok Emlak ve Danışmanlık'tayız. Yanımızda da firmamızın sahibi Sayın Mehmet Berkin bulunmakta. Merhaba.
Merhaba.
Evet Mehmet Bey, hemen Altınok Gayrimenkul ve Danışmanlığı tanımak, tanımayanlara da tanıştırmak istiyoruz sayenizde. Buyurun.
Biz Altınok Gayrimenkul olarak bir yıldan beri bir dükkanımız var.
Evet.
Şirket olarak yani kalabalık bir olarak. Tabii biz bu işi 8 yıldan beri yapıyoruz.
Evet, 8 yıllık bir bilgi, deneyim ve birikimin neticesinde Altınok Emlak burada faaliyet göstermekte. Hemen Manisa'ya yönelik sorular sormak istiyorum. Şu an itibariyle vermiş olduğunuz hizmetleri hangi bölgelere taşımaktasınız?
Şu anki bölgeler Güzelyurt tarafı. Ondan sonra bu revizyona açılan yerler. Ondan sonra imar gelecek yerler olarak çalışıyoruz. Genellikle biz tabii arsa arazi üzerinde çalışıyoruz. Arsa, arazi, konut.
Evet.
Tabii biraz da bu bizim bankanın faiz oranları bu ay 0.95'lere falan çıktıkları için hani pek müşteri potansiyeli yavaşlıyor Manisa'da. Tabii konutlar da gittikçe çıkıyor. Fiyat olarak çıkıyor yani. Şu an Manisa'da normal bir 3+1 daire almaya kalksanız 120-130 metrekare bir daire 250 milyardan başlıyor.
Evet, Manisa öyleyse son yıllarda son derece rant yapan illerimizden bir tanesi haline geldi. Peki sanayinin gelişmesi mi Manisa'yı bu duruma getirdi?
Tabii ki, tabii ki.
Buyurun, dinliyoruz.
Çok çabuk gelişiyor. Organize olarak traktör fabrikası, ondan sonra tabii ki bu Vestel, ondan sonra ne bileyim tabii efendime söyleyeyim bu İnce Akü. Bunlar tabii kalabalık bir fabrika, eski bir fabrika. Sonra Indes falan. Bunlar tabii Manisa'nın bel kemiği.
Evet, kesinlikle öyle ve aynı zamanda Manisa'nın kozmetik ürünler konusunda da çok ciddi yatırımları var.
Yani bunlar tabii, tabii, tabii.
Bu da tabii ki bu anlamda bu bölgedeki hem üreticinin çoğalmasını hem de aynı zamanda çalışanlarının çoğalmasını sağladığından dolayı sizin de gerek arsa, arazi, gerekse konut üzerinde daha yetkin olmanızı sağladı.
Kozmetik olarak. Evet, evet. Tabii ki. Tabii ki, tabii ki, evet.
Biz de vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Evet sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri, Manisa'dan seslendik sizlere Altınok Gayrimenkul ve Danışmanlık'tan. Sanayinin birdenbire gelişmesiyle birlikte birçok imara açık arazide de yatırımcıya buyurun gelin diye davetiye çıkartıyorlar. Söz şimdi merkez stüdyolarımızda.